Yeşil.
Yeşil yok ki.
Yeşil yok. <laughs>
Anne sevgisini hiç tatmamış Bülent ilk defa Bihter'e ne zaman anne demiştir?
Şeyde, koltukta. B, B, B.
Odalarını ayırdığında. Doğru. 3.
Anam, anam. <laughs>
Bihter, Behlül ve Elif'in nişanlandığı gün ne renk bir elbise giydi?
Yeşil.
Yeşil yok ki.
Yeşil yok. <laughs> Turuncu. Doğru mu?
Doğru. Firdevs Hanım, Peyker'e ne kadar bir para karşılığında evlilik sözleşmesi imzalattı?
2 milyon o zaman büyük paraydı. 2 milyon değildir. 500 bin falan. Yok, 2 milyon olabilir. Zenginler.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Yanlış. 1 milyon.
1 milyon muymuş?
Sık sık bayılan Mihal'in ilk baygınlığının nedenini hatırlıyor musun?
Galatasaray Üniversitesi'nde kesin düştü de ilk miydi işte? Bence nişanda bayılmıştır.
Yanlış. Babasının Peyker ve Nihat'ın geriye gitmesini istememesi.
Ben oynamadım mı acaba? Aşk-ı Memnu'da ben oynamamış olabilir miyim acaba? <laughs> %1, %50 güzel istatistik. Ben kaçar.